9.30 civarlarında evden çıkıyoruz oğlumla birlikte. Marketimizi 10'da açıyoruz. Çünkü kısıtlamaların gerektirdiği sınırlarda 10'da açıp 8'de kapatıyoruz. Tabii ki bu süreçte biz de zorlandık. Herkes gibi tedirgin olduk. Çünkü çalıştığımız iş itibariyle insanlarla ilişkili bir işimiz var. O süreçte mesafelerimize biz de dikkat ettik. Gerek müşterilerimiz gerek kendimiz çok dikkatli olduk. Tedirgin de olduk tabii ki. Ama bütün kurallara uymaya çalıştık biz de.
Pandemi döneminde haftada 3 kere minimum markete geldim. Kahvaltı, öğle, akşam genel ihtiyaçlarımızı ayrıca evde olduğumuz için daha böyle keyifli bir hale gelmesini sağlamaya çalıştık yediğimiz yiyecekleri.
Günlük müşteri sayımız 500-1000 arası değişebiliyor. Pandemi öncesi ve sonrasına göre müşteri sayısı biraz arttı tabii ki. Çünkü insanlar özel keyfi yerlere gidemedikleri için biraz marketlere yöneldiler. Evde kaldıkları için de market ürünleri tüketmeye başladılar. Değişik yiyeceklere yöneldiler. Daha çok evde tüketilmesi uzun olan yiyecekleri ne olacak korkusuyla evlerinde biraz fazla bulundurdular. İş yerinde özellikle biz de temizliğe tabii çok dikkat ettik. Kendimiz olarak da dezenfektan malzemeleri kullanmaya başladık. Markette girişlerde maske bulundurduk. Çok yakın mesafede durmamaya çalışıyoruz. Evinden çıkamayan yaşlılarımıza götürmeye çalışıyoruz istediklerini. Bu da bizi rahatlatıyor bir nebze. Evet diyoruz kendi kendimize. Birilerine yardımcı olabildik. Ne mutlu diyebiliyoruz yani.
Kasa kuyruklarında mesafeye önem verilmesini isterim. Onun haricinde kesinlikle maskesiz girmemelerini, yani maskenin büyük bir önemi olduğunu, yani herkesin yanında tabii ki de dezenfektan, kolonya vesaire taşıması gerektiğini düşünüyorum. Ve çünkü yani zor bir süreçten geçiyoruz. Herkesin dikkatli olması gerekiyor.
Bu süreçte zorluk yaşayan bütün market çalışanları arkadaşlarıma bu yoğun çalışmalarından ötürü çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.